Beraber çalışmaya başladık. Ertafa gibi. Ee, Ertafa gibi gruplarla işte böyle. O gruplarla çalışmaya başladık. Ee, her platformda örgütlenmeye çalışıyoruz. Hani gençlerin önünü açalım diye. Biz zamanında çok sıkıntı yaşadık. Özellikle Türkiye'de sürücülerin hiç birbirine saygısı yok açıkçası. Ee, motorcuları görmüyorlar. Hatta bir keresinde şöyle bir anım oldu. Trafikte giderken biri benim önümü kesti. Biri beni böyle blok etti ve sonra ben de dedim ki beni göreceksin. Seni dedim döverim ve YouTube'a koyarım. Kafamda da GoPro vardı. Hatta e, o videom bayağı bir izlendi yani sosyal medyada. Hani şunu da diyebilirim aslında insanları insanların beni tanımasına yani en büyük vesile o video oldu. O videodan sonra zaten e, mailler aldım, destekler aldım. Motorcu kardeşlerimizden olsun ve sadece Türkiye'de değil. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde, Kanada'dan olsun. Vancouver'da bir tane Türk abimiz vardı, Yusuf abi. O da dönüş yaptı. E, yani güzel geri dönüşler alıyorum. Yani feedbackleri iyi. Çalışmalar o doğrultuda devam ediyor ve devam edeceğiz yani Allah nasip ederse ömrümüz yettiğince devam edeceğiz. Bu motor sporunu sevdireceğiz. Kenan'la beraber mesela biz e, Kenan'la bindiğimiz zaman ya çok can yakardık yani. Çok tehlikeli giderdik. Bir de gençliğin verdiği de tabii bir heyecanla. Artık öyle kullanmıyorum. Hani çoluk çocuktan sonra özellikle hani bazen bizim oğlan diyor hani baba binelim, baba binelim. Bilmiyorum yani sorsanız mesela hani ister misin? Senin delikanlı da işte binsin motora diye sorsam ben istemem, şahsen istemem. Bilmiyorum. Hani seviyorum ama oğlumda bu tutku olmasını, hani benim gibi olmasını gerçekten istemem. Çünkü bu bir illet yani, bırakamıyorsun. O rüzgarı yüzünde hissettikten sonra yapamıyorsun yani. Onu sürekli hissetmek istiyorsun. Arabaya binince kendimi böyle şapşal gibi hissediyorum. Bilmiyorum ya, motor böyle bir kuş gibi hissediyorum motor üzerinde kendimi. Böyle özgürlük simgesi benim için. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Çok teşekkürler.
Altın elbiseli adam.